Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hem çok hafif hem de çok lezzetli olan fırında sütlaç yapacağız. Bunun için ilk önce güzelce yıkamış olduğumuz yarım su bardağı pirinci üstüne iki su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Bunları su, pirinç suyunu çekile, çekinceye kadar pişireceğiz. Evet, pirincimiz suyu, suyunu çekti. Şimdi ise beş su bardağı sütümüzü tenceremizin içine aldık. Bunun üstüne bir tatlı kaşığı vanilyamız var. Bunları güzel bir şekilde kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi bir su bardağı şekerimizi ekleyip güzel bir şekilde karıştıracağız. Evet, şimdi ise üç yemek kaşığı nişastamızın içine yarım su bardağı sütümüzü katıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra yaptığımız şeyi sütlacımızın içine atıp on on beş, yaklaşık on on beş dakika kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, hazır olan sütlacımızı şu şekilde kaselerimize almaya başlıyoruz. Evet, sütlaçlarımızı fırına veriyoruz. Ancak en üst rafa koyacağız. Sonra ise tabaklarımızın yarısına kadar gelecek suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, sütlaçlarımız fırından çıktı. Bunları şimdi e, soğumaya alacağız. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Bu e, fırında sütlaçları pişirirken fırının sadece üst fanını açıyoruz. Evet, sütlacımız servise hazır. Ben bu şekilde cevizle süslemeyi tercih ettim. Şu anda e, bu sütlacı deneyenler, deneyen herkese afiyet olsun.
Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.